Ya bir iki şaka yazdırdım. O yüzden. Beni yalnız bırakmak istemedim ben.
Yo, yani yazar arkadaşlarım oldu yani birlikte çalıştığımız.
Küçüktük abi ya.
<laughs>
Bence biz yaşlıyız bu soru için. Ben hiçbir şey anlamadım abi.
Bence de aynen. Ben böyle bir şey yapmış olamam yani.
Sen anladın mı? <laughs> Bu kelimeleri ilk defa duyuyoruz.
<laughs> Aynen. Yaptıysam bir de onun adı bu değildir yani, başka bir şeydir.
Smurf falan, evet.
Mesela dıngıllamak falan gibi bir şey olması lazım. <laughs> Yani öyle derse yapardım da. <laughs> Hiç arkadaşımı dıngıllamadım gibi bir şey deseniz tamam. Bunu yaptım. Yaptıysam içeceğim mi?
Yaptıysan içiyorsun abi.
Double negatif şeyi oldu.
Evet, ben de biraz kafam karıştı.
Almadım.
Ben de almadım.
Pre-order çok saçma değil mi ya?
Saçma.
Çok ucuz olsa anlayacağım da değil.
Şimdi yarın öbür gün bir pre-order reklamı yaparım diye düşünüyorum. Çok da saçma değil aslında abi. Bazen bakınca. Benzetmeyeceksek ne anlamı var? Ben de demiş yani demedim ben.
Ya ben şöyle dedim. Ben geri zekalıyım. Yani oynayamıyorum bu oyunu.
Yok estağfurullah bu arada.
Yani benim sinirim bu şekilde. Yani başkalarına ben suç atmam.
Ben de. Ben zaten çok kötü oynadığım için hiç başka bir şey sormadım.
İnternette. Evet. Bu kadar mı?
Teşekkür ederiz.